Merhabalar, ben Doçent Doktor İbrahim Aşkar. Bugün size burun ameliyatları risklerinden bahsedeceğim. Burun ameliyatı risklidir. Evet. Burun ameliyatı ehil ellerde olmadan ve düzgün bir planlama yapılmadan başlandığında maalesef olumsuz sonuçlarla sonuçlanabiliyor. Yani burun ameliyatları riskleri var ama ehil ellerde ve iyi bir planlamayla risk olmaktan çıkan bir ameliyattır. Riskleri sıfırlanmasa da problemleri veya riskleri oldukça minimuma rahatlıkla indirgenebilir. Bugün bu riskler neler? Kabaca bunlardan bahsedelim. Burun ameliyatlarının riskleri arasında en çok bilinen risklerden biri tabii kanama. Oldukça seyrek görülen bir risktir. İçinde çok büyük bir problem var ise kemiklerle ilgili düzeltmelerde her ne kadar içi yeterince iyi baskılansa da kanama riski olabiliyor. Bunun dışında bir diğer risk burunda şekil bozukluğu, nefes alma problemleri, burun sırtındaki çökmeler, burun ucunun düşmesi veya burun ucundaki asimetri, burun delikleri asimetrisi maalesef burun ameliyatındaki riskler arasında yer almakta. Bu riskleri nasıl bertaraf edebiliriz? Ameliyattan önce iyi bir değerlendirme ile, ameliyatla ilgili iyi bir öncesinde hazırlık ile, içeride burnun içinde problemler var ise endoskopisi yapılıp, bunun dışında gerekli tomografi çekilmesi ve benzeri tetkikler tamamlandıktan sonra hasta ameliyata hazırlanmasıdır. Tabii ki rutin ameliyat tetkikleri, yani laboratuvar tetkiklerinden bahsetmiyorum. Onlar bütün ameliyatlarda yapılması gereken şeyler. Ameliyattan öncesinde nasıl bir burun istediğimiz hem hasta hem hekim tarafından konuşulup karara bağlandığında bu aşamada da yine aynı şekilde ameliyattan sonra istenildiği gibi bir burun elde edilir mi edilmez mi kısmı yine en çok merak edilen sorular arasında ve yine hasta için, ameliyat olan için risk taşıyan konulardan birisi. Evet, özellikle nefes almanın da işin içinde olduğu durumlarda burun ameliyatı yaptığınızda ameliyattan sonraki süreçte burnun şekli mutlaka nefes almayı da destekleyecek şekilde olması kesinlikle gerekmekte. Bundan dolayı bu istenilen burnu mutlaka ameliyat yapan hekiminizle, cerrahınızla konuşup bu doğrultuda karara varılması en güzelidir. Peki diyelim ki bu riskler gerçekleşti, ne yapılır? Tabii ki bunlarla da ilgili öncesinde iyi bir değerlendirme ile bunların da problemlerin hem burun çöküklükleri, hem burundaki şekil bozukluğu, hem nefes alma problemi, burun ucundaki düşme dahil hepsiyle de ilgili mutlaka bir çözüme gidilebilir. Burada söylediğim şeyler burnun içindeki nefes almasıyla ilgili ya da burun dışındaki şekil bozuklukları ile ilgili. Bunlar trafik kazasına bağlı veya tümör cerrahisine bağlı ya da diğer nedenlerle yapısal olarak eksiklik ya da bozukluk gibi problemleri içermemektedir. Zira bu tip problemlerde tamamıyla ne yaparsak yapalım burnu doğal ve eski haline getirmek maalesef çoğu zaman mümkün olmamaktadır.